Merhaba, ben Profesör Doktor Yonca Aydın Akova. Bugün sizlerle çocuklardaki dijital ekran yorgunluğu ile ilgili göz problemlerini tartışmak istiyorum. Günümüzde bilgisayar, akıllı telefon ve tablet gibi dijital cihazların hayatımızdaki yeri her geçen gün çok artmakta. Kullanım ve yaygınlığı hızla artan dijital ekranları erişkinlerin yanı sıra çocuklar da yoğun olarak kullanmakta. Sürekli ekrana bakmak çocuklarda bir takım göz problemlerine neden oluyor. Bu sorunlar arasında dijital ekran yorgunluğu, gözde miyopi artışı, dikkat dağınıklığı, bulanık görme, miyopinin artması ve hızlanması, kuru göz ve alerji gibi çeşitli göz problemleri sayılabilir. Bu rahatsızlıklar da çocukların hem görmelerini hem de sosyal ve zihinsel gelişimlerini olumsuz etkileyebiliyorlar. Dijital ekranlar, bilgisayar ekranları ve oyunlar göz yorgunluğunun önemli nedenleri arasında yer almakta. Günümüzde çocuklar bu cihazlarla uğraşırken gözlerini bile kırpmadan saatlerce vakit geçirmekte. Buna bağlı gözlerinin yorulduğunun farkında bile olmamaktalar. Çocukların uzun süre dijital ekranlara bakarak vakit geçirmeleri, zararlı mavi ışığa maruz kalmalarının yanı sıra gözlerde miyopi, astigmatizma gibi kurma kusurlarının da artışına neden olmakta. Ayrıca gözlerde yorgunluk, az göz kırpma, aşırı göz kırpma, gözü ovalama, gözde batma, yanma, kızarıklık, kuruluk hissi gibi, odaklanma zorluğu gibi, ışığa karşı duyarlılık, baş ağrısı gibi şikayetler ortaya çıkmakta. Sıklıkla kuru göz ve göz alerjisi, gözde ovalamaya, bu da astigmatizmanın artışına neden olmakta ya da ilerlemesini tetikleyebilmekte. Genetik yatkınlığı olan çocuklarda ise uzun süre ekranda vakit geçirmek miyopinin ortaya çıkışını tetikleyebiliyor ya da ilerlemesini hızlandırabiliyor. Bunun yanı sıra çocuklarda uzun süreli ekran kullanımına bağlı gizli kaymalar da ortaya çıkabilmekte. Dijital ekranların gözü yormasının en önemli nedeni uzun süre ekrana odaklanmak. Bazı basit önlemlerle çocuklarda meydana gelebilecek problemlerin önüne geçmek mümkün. Bu önlemlerin başında sık sık ara vererek ekrandan uzaklaşmak gelmekte. Dijital ekran kullanırken göz yüzeyini korumak amacıyla göz kırpmayı hatırlamak çok önemli. Bu nedenle çocuklarımızı göz kırpma konusunda uyarmakta çok yarar var. Çocuklar her 20 dakikada bir uzağa bakarak odaklanması, 20 saniye ile bu bakışı devam ettirmesi, sonra ekrana dönmesi de yine göz yüzeyini korumak için önemli. Bunun yanı sıra da miyopinin gelişimi üzerine de olumsuz etkisi oluyor. Gözde aşırı yorgunluğu azaltmak için okul öncesi çocukların dijital ekran karşısında geçirdikleri süre kısıtlanması oldukça önemli.
3-4 yaş aralığında bu sürenin en fazla 45 dakika olmasını öneriyoruz ve bu süreyi 15 dakikalık aralıklara bölerek kullanmakta yarar var. 4 yaşın üstündeki çocuklarda bu süre 1,5-2 saate çıkabilir. Bunu da yine zamanlamayı bölerek yapmakta yarar var. Ekranla çocuğun arasındaki mesafe en az 35 santim olmalı ve ekran mümkünse göz hizasının biraz altında yer almalı ki göz yüzeyi kurumasın. Buna çok dikkat etmekte yarar var. Dijital ekranlarda ekran filtrelerinin kullanımı göz kırpma sayısındaki azalmayı ve yansımayı önleyerek yardımcı olur. Dolayısıyla ekran filtrelerini önermekteyiz. Gözlük kullanan çocuklarda ise gözlük camlarının mavi filtreli camlarla değiştirilmesi ya da özel yapım anti-reflü özelliği taşıyan numaralı gözlük camlarının kullanılması yine gözdeki yansıma ve kamaşmayı önlerken mavi ışıktan da gözü korumakta. Dolayısıyla bu tür filtreleri de çocuklarımıza da önermekteyiz. Göz kuruluğu ve alerji oluşmuşsa yapay gözyaşları ya da alerji damlalarının kullanılması oldukça yararlı. Bunlar gözü rahatlatmakta. Böyle bir problem oluşuyorsa mutlaka göz doktoruna başvurmasınızda, çocuğunuzu göz doktoruna götürmenizde çok büyük bir yarar var. Bilgisayar, akıllı telefon ve tablet kullanmak çocukların yaşamının ve eğitiminin çok önemli bir parçası. Dolayısıyla bunların kullanımından kaçınmak çok mümkün değil. Bu nedenle doğru kullanım, kurallara uymak ve düzenli göz muayenelerine özen gösterilmesi son derece önemli. Ayrıca çocuğunuzda baş ağrısı, gözde kızarıklık, göz kırpmada azalma ya da artma, bulanık görme gibi şikayetler ortaya çıkarsa vakit kaybetmeden bir göz hekimine başvurmanız çok önemli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.